Beril Beril'e.
<laughs> Kayıyoruz ha, pardon.
Evet, bugün
Hı.
workshop'a gideceğiz. Epeydir gidelim diyorduk. Bu workshop'ta mum workshop'ı değil, kupa workshop'ı, seramik workshop'ı yani. Sonra dedik ki biz bunu yılbaşı çekilişine uyarlayalım. Daha böyle eğlenceli, güzel olsun.
İnovatif.
Az önce kura çektik. Herkes bu kupayı birine yapacak. Kendine yapmayacak yani. Ben Selin'e yapacağım.
Ben
Bana Emirhan yapacak.
de Emirhan'a yapacağım. Öcünü alacağız.
Selin de Emirhan'a. <laughs> Tamam. That's right.
Anlaştık.
Beril, sen kime yapacaksın?
Ben Şevval'e yapacağım, Bengi bana yapacak.
Siz aranızda şey yapmışsınız. Tamam.
Diğerleri?
Emirhan Allah aşkına adamı seninle iki konu.
Şevval'e mi? Şevval kime yapıyormuş?
Ben Alperen'e yapıyorum.
Ona çevirme. Çevir ona kamera.
Manidar bir şeyler var aklımda.
Alperen sana Bengi mi yapıyordu?
Yok, ben Bengi'ye yapacağım.
Sen Bengi'ye yapacaksın.
Bengi en güzel bardağı alacak da.
Sana Şevval yapıyor.
Bana ne yapacaksın? Ama çok üzüldüm.
Hemen şunu yapıştırıp. Emirhan sana bundan yapalım.
Olur.
Gel gel. Niye?
Emirhan bir buraya bakar mısınız? <laughs>
Cennet dönürmüş gibisin. Çek şimdi.
Arkada
Video zaten.
Ha, video mu?
Ama SS alırım.
tercih etmiyorsan giymeyebilirsin. Tamam mıyız? Şimdi bunu şöyle poşetleri kenara alalım ama bunları atmıyoruz.
Elimizi vurmalı mıyız ama?
Çünkü parçaya ayırdığımızda içine koyacağız ki her defasında kalan parçalarınızı poşetin içine koyun ki kurumasın. Kurudukça çünkü çatlayacaktır.
Kurumasın, okey.
Ön arkalı yapmamızın sebebi içinde hava kabarcığı çok kalmasın.
Stres atacağız, sen rahat ol.
Evet. Şu an intikam almak istediğiniz herkes İnceldi o.
Her okul çıkışı.
Çok mu geldi?
Eğlendin.
Eğlendim.
Açabilir miyim ben?
Bu oldu mu? Olabilir, problem değil. Ama size şey göster. Yani neyse çıkmışlar.
Çıkmışlar mı?
Sınavdan yeni çıktım ya.
Fırından çıkmış <laughs> yeni ürünlerimiz.
Temizlendik. Anısı var.
Bunlar verilecek dediğimiz noktaya geldik şimdi. Cetvelleri alalım. Bakalım.
Tamam.
Şimdi kaç kareyi göreceksin, kaç santimlik kaç karenin.
Benimki çok mu şey oldu, kalın oldu?
Bir cetvel kalsın.
Ben açayım mı? Adı sen biraz aç.
Yok, iyi.
Dedi.
Tamam.
Tamamdır, tamam mı?
Açmamız lazım.
Demek ki şurada biraz yükselti var.
Aç aç.
Öyleydi.
Daha değmiyor. Merdanemiz gelecek yerden 0 ile 9 arasında bir sayı belirlemiyorsunuz ya. <laughs> Şöyle işaretledim. Bir de aşağıdan işaretliyorum. En ince yerden yapmamın sebebi ne kadar burayı uzun alırsam buradaki aralığı genişliği o kadar hesap edebilirim. Zevkimize kalmış İşte onun yüksekliği 8,5.
Yüksek olsun.
Sizinki 9,5.
Benim de işim bitti.
Çat.
Sağ olun.
Alperen.
Teşekkür ederim bana. Elinize sağlık.
Arka kamera.
Kime çarptım?
Alperen mi Alper mi?
Alperen hocam.
Alperen. Bu Alperenler hep böyle ya. Silindire. Sadece silindirden bahsediyorum.
Şu parçadan küçük bir parça kopardım.
Aynen evet. Çatlıyorsa ıslatıyoruz.
Aa.
Islak hiç bırakmıyoruz. Kıvamı için.
Ben şey şeklinde düşünmüştüm. O kalpler dışarıdan yapılmış ya, ben daha içten yapmayı düşünmüştüm.
Bunları
Tamam, çok tatlı olur. Onu yap.
Vallahi.
Ay bu çok kötü oldu.
Benim olmadığı için.
Gel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Dağınık oldu.
Gel.
Olmadı.
Oğlum sen ne yapmıyorsun? Stetoskop falan yapmıyorsunuz.
Çok zor ya.
Nasıl zor ya?
Hocam bizden uzaklaşmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Aynen, kaçtık geldik oradan.
Olsun. Çok da sevmiyoruz. Tamam.
Şimdi ben süngerlerle ne yaptığımızı anlamadım.
Görüşürüz. Dur.
Ne yapıyorum?
Emirhan görüşürüz de.
Şey yapar.
Şey var.
Süngeri şöyle yapın. Çentiğini. Beni üzüyor aynı zamanda. Telafi Şimdi
Şunu kalp yapmayı ben de yardım isteyebilirim.
Hoca nasıl yapıyor?
geliyorum ben.
Tamam.
Ya kulpların çok önemli.
Live it next to you,
Ne?
Şimdi anlatacağım.
this year.
Onunki farklı, onunki sizinki farklı olacak çünkü.
Ne baktın?
Aynen öyle. Şöyle onlarınkini çaprazdan keseceğiz
Güzel geldi mi?
Öyle mi?
zaten uzun olduğu için. Seninkini şöyle. Şimdi buralara da yine çentik atıyorsun. Buraya da buraya. Birinin içine, birinin dışına.
Ha, uzak mesafe.
Sonra bizim balçığımız var. Bakın balçıkları şunları atıyoruz.
Şevale yapıyorum.
Sen
Şevval bana
Burada bir
niye aklını tutamadın
yapıyor.
açı var.
bir türlü?
Hakikaten Alperen bana yapıyor.
Bu açıları çeltikliyorum.
Evet, ben sana yapıyorum.
Tamam mı?
Ben Beril'e yapıyorum.
Sonra arasına balçık sürüp burayı böyle böyle birbirine yediriyorum.
Sana kim yapıyor?
Şu balçık mı?
Sana da ben yapıyorum.
Evet, balçık burada.
Tamam.
Bunu birleştireceğiz sonra.
Tamam.
Ben şeyi anlamakta güçlük çekiyorum.
Alt kısmını oturtmayı sonra yapacağız. O yüzden hemen üstünde çalışmayın.
Beril.
Birleştirmeyi dışarıda yapın.
Şuraya çentik attık, buraya çentik attık,
Çeltikliyorsunuz.
Kalbin üst tarafa da balçık sürüyor değil mi?
sonra buraya balçık süreceğiz.
Çeltikliyorsunuz.
Balçık süreceğiz, sonra yapıştırıyoruz.
Balçıklıyorsunuz. Balçık yediriyorsun.
Çok Aa, bu buna dar geldi.
İçini mi pürüzsüzleştiriyor? Öyle oluyor, öyle sorun yok.
Sonra içini de aynı şekilde yapıyorsun, olur mu?
Düzeltiliyormuş. Sorun yok.
Şöyle.
Hocam bu yapıştı gibi de hiç bana güven vermiyor.
Şöyle.
Genel kullandıktan sonra.
Şunu da düzeltebiliyormuşuz bak.
Sanki benimki çatlıyor hocam şu anda bu.
Değişik duruyor, duramıyor ki.
Şöyle. Birleşmiyorsa kalan çamurlarınız var ya.
İçini ne yapacağız? İçini de mi birleştirecekmişiz öyle?
Ben kulbu buraya
Şöyle. Beceriksizmişiz biz ya.
Bayağı hocam.
<laughs>
Yarım yarım devam ediyoruz.
Snow, let it snow, let it snow.
Şurayı inceltiyorsun.
He.
Kaldı ya.
Şu anda bir tasarım var mı?
Ya Emirhan sen bunu kalemlik olarak kullan.
<laughs>
Ama altı boş olacak.
Hayır, altı dolu.
Şimdi.
Hayır yapmadım, içe koymadım. Çünkü işte boşluk gözükmüyor ama dışta var.
Onda görünmüyor Emirhan, seninkinde var diye.
İçten ne yapıyorsun?
Doğru.
İyi değil mi?
Bayağı iyi. Baksana pütüsü.
Şöyle birleştirmiyorsun. Şöyle birleştireceksin.
Tamam. İç bakalım, iç nasıl?
Bu işin içine giriyor ya, yuvarlanıyor.
İşte el yapacağım. Sünger değil mi?
Tamam mı? Alçıklıyorsun, sonra üstünden.
O da şu an bunu çektiğim için video alacağından çok ileride izlememiz çok hoşuma gidecek şu anda.
Bunu yapıp böyle aynen öyle. Bırakıyorsun. Yine çizgi görünmüyor, olur mu?
Evet bence de.
Yine çizgi.
İçim var.
Bu da benimki.
Ama
Yani.
İşini pürüzsüzleştirmeli miyiz zaten?
Ay şurası yine gitmiş. Şöyle bir şeyler yapıyor.
Demişti sonra.
Pardon, onları bastıracağız mı?
şimdi bak.
Alperen komiteyi erken bitirdiği gibi bunu da erken bitiriyor. Her yerde hızlı olma be çocuk.
Sevmedim.
Bir yerde de çok bir şey yok.
Tamam, şöyle
Kurban bağışlayabilirsin.
Anladım.
ince, anladın değil mi?
Anladım.
Sonra
Nasıl yapıyoruz?
Ne, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ndeyim dedim. Özel sandılar.
Her seferinde çok bilmiyorlar.
Evet, özel sanıyorlar.
Bunu artık kapatayım bence.
Yıldırım Beyazıt mı?
Evet.
Ama şey, o gerçekten böyle özelmiş gibi bir algısı var onda.
Evet evet.
Yani genelde de Atılım Üniversitesi'yle şey yaparlar.
Ay çok oturdum. <laughs>
Olmuş mu? Ben kendi
Yamuk oldu gibi hissediyorum.
Vallahi mi?
Evet, vallahi.
Ne bileyim, ben de dedim kalmıyor insanlar olsun.
Yok, ben de
Bir dahaki gelişimize tabak yapalım. Ben direkt çeyiz çıkarayım.
Yarım bardağı.
Dibini
Heh, evet,
biraz daha
balçıkladım.
evet. Çok mantıklı.
kalınlaştırabilirsin.
Şimdi bunu böyle ittireceğim.
Tamam.
Ama bunu yaparken şey
Hı?
Biraz daha ince
Tamam.
önce iç kısmı 1100 derecede pişiyor çocuklar 24 saat boyunca.
olacak ama bunu biraz. Hiç sorun değil. Aa.
O yüzden hani bu kolay bir işlem değil. Seramik çok uzun sürede yapılan bir şey.
Direkt atıyorum poşete.
Bastırarak mı?
Hocam bugün benim kulpum çatladı.
Hı. Çatlasın. Hallederiz.
O süngerden ben de sonra alayım.
Ne yapıyorsun?
Sen yap.
Ay.
Efendim Emirhan.
Mumda hemen alabiliyor muyuz?
Ne haber?
Mumda hemen alıyorsun.
İyiyim, seni izliyorum şu an.
Teşekkür ederim.
Bak bir.
Ama bu pürüzsüz olmadı.
Yap yap biraz yap sonra oluyor.
Daha şunlarla da yaparsın.
Yap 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 bastır bastır oluyor.
Emirhan nasıl gidiyor kupa?
Çok güzel.
İkizinki niye bu kadar güzel oldu anlamadım ben. Nasıl bu kadar iyi yaptınız?
Seninki de gidiyor mu?
Çirkin biraz ya.
Ay çok güzel yaptın.
Ne de mi yapıştırıyorsun?
Şimdi bunu yine batırıyormuşuz.
O öyle yapmış, şey yapıştırmış. Ha ben dıştan.
Hangisi olursa.
Evet, benimki dıştan oldu işte.
O da güzel olmuş.
Sadece tabanına mı yapıyoruz bunu?
Fazla mı gözüküyor?
Duvarına falan da değiyor yani.
Bence. Tabanına diye biliyorum.
O içini pürüzsüzleştirdin mi?
Ada, neredesin Ada? Hadi.
En son bunu yaptım.
Bastırıyorsun, bastırdıktan sonra şuradan, bunlar çok kurumuş, poşetin içine atmıyorsun.
Yılbaşı ağacı gibi yapmışlar şeyleri. Bakın şu. Şöyle şöyle yılbaşı ağacı gibi duruyor.
Süngerle.
Şey ıslattık.
Islattık biraz önce.
Neyle yapın dediniz kaçırdım.
Sünger.
Süngerle.
Süngerle. Ha, tamam.
Bardağın etrafını
Tamam.
Ben nasıl tutturdum?
yordu mu seni? Aptal.
Kestik. <laughs> Benim çalışmamışım ben galiba.
Şöyle
<laughs> Bu kız emek döktü.
Emek bardağıma bak.
açmıyordu.
Göz kapağı bak.
Açmıyor. Sanırım geliyordur o.
Aa.
Neden açmıyor?
<laughs> Şimdi hiç elini vurma. Hiç vurma.
O
Tamam olsun,
Vurdukça daha çok oluyor.
İstanbul'a gitti, yoksa
problem değil.
Daha çok oluyor.
o da gelirdi kesin.
Hepiniz bir bakın bakayım videoya. Tamam.
Batıracağım.
Melih sen biraz dur gel bakalım. Ben çay alacağım. Siz bu arada hiç çay bir şey içmediniz ya.
Evet, hiç molasız çalıştık.
Çay kahve. Aynen öyle. Biraz normalde mola veriyoruz. Ama şu boyarken bence alın bir çay.
Denge.
Acaba bak bir şey diyeceğim, fikrimi çalma. Mumların içinde boyayacağım.
Tamam, ben boyamayacağım.
Ne?
Siyah yapayım.
Şöyle ben onu yıkamaya alayım.
Şöyle bak boyadım.
Ay ben dünyanın en şanslı
İçini boyamamıza gerek yok
Bunu
insanıyım.
değil mi?
yapmadın değil mi Ada?
Bak göster.
Göstereyim hemen. Şöyle bir yılbaşı temalı.
Ay yıldız şeyim bayağı güzel oldu yalnız.
Yılbaşı temalı bir çalışma yaptık. Bu bakalım.
Sen göster.
Ama dediğim gibi bir ay sonra
Buna bayağı uğraştık.
Tavşan. Tavşan benim.
bir ay sonra bugünün tarihiyle ürünleri alırsanız zaten çıkmadığını biliriz.
Çok güzel. Bu da Şevval'in yaptığı. Bu da benim kupam, Emirhan'ın yaptığı.
Daha yapıyorum.
Kebelekler falan var.
Hocam fırçayı vereyim mi?
Emirhan'ın neyesi var.
Yıkayayım.
Onu hep hatırlayayım diye ağlarız arada.
Burayı da yeni boyuyorum.
Nar çiçeği
O aynı benim çünkü.
Yani Çin boyası turuncu.
Kendinize iyi bakın. Ben biraz bunlarla
Çok güzel yaptın.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bayağı güzel yaptın. Benden güzel yaptın.
Teşekkür ederim.
Alperen benim yüzümden.
İyi gel.
<laughs> Morali bozuldu çocuğun bardağı.
Yemin ederim çocuğun yüzü değişiyor ya.
Yok yok, alakası yok.
Alperen çok özür dilerim valla.
Dünyanın en iyi bardağı.
Çıkarayım önce.
Evet, sonunda bitti.
Evet, bitirdik.
Aşağıya
Ama güzel oldu. Şimdi ben bir ay bekleyecekmişiz, konuşamıyorum.
ya da varsa dilinizde
Onu <laughs> unutmuştum. Şimdi bir ay hemen çekeriz alırız falan diye düşünmüştüm. Kullanırız demiştim ama. Neyse bir ay bekleriz, daha eğlenceli olur.
Sakız isteyen var mı?
Sürpriz. Sürpriz.
Gittiğimiz istisnasız her yerde ırgat gibi çalışmamız beni <laughs> yok ediyor.
Bengi? Beril?
Susuz yemeksiz.
<laughs> Vallahi ya.
Alperen? Selin?
Ada bizi bekle.
Gelin. 2,
Ne
Bye
1.
diyeceğiz?
Bye
bye.
Bye bye.
bye.
Ay.
Bu benim kupam.
İçine yeni rakı yazmış.
Çok tatlı.
Bence de çok güzel olmuş.
<laughs> Alperen yaptı.
<laughs> Ay dur netlesin.
Gruptaki her şey birini simgeliyor.
Şimdi herkes aynen.
O benim.
Bu o Şevval aynen.
Bu Şevval mi? Bu Şevval.
Çelim aynen.
Bu Beril.
Yani aslında o tam olmadı.
Aynen.
Onun bir de gözyaşı olması gerekiyor şurada da.
Bu özür dileyen emoji olması gerekiyordu aynen.
Köpek kendisi.
Sonra köpek Alperen olmuş oluyor. Bu Ada olmuş oluyor.
Kıbrıs
Bu
Tavşan benim.
Nevzat.
Kıbrıs Nevzat. Kıbrıs haritası asla <laughs> benzememiş ama Kıbrıs haritasıydı.
<laughs> Şu Ankara.
Bu Ankara mı?
Aynen bir yerin ya Ankara.
Balığa benziyor.
Böyle Kıbrıs haritası mı olur arkadaşlar?
O. Bu benim Şevval'e yaptığım.
Ya Beril seninkinin de kupası kulpu güzel oldu.
Biraz hepimizin.
Burada hepimizin baş harfi yazıyormuş.
Aynen.
Çok tatlı bu da.
Yakın. Çiçeği koptu onun da.
Şimdi asıl şaheser Şevval'in yaptı. Birazdan onu göreceksiniz.
Şöyle.
Şevval'in yaptığı bu.
Şimdi
Burada bu bile güzel oldu yani.
Soyuldum ve hiçbiriniz fark etmediniz.
oha. Kılık değil. Bu Alperen Motive sevdiği için bu Motive'nin albümünden geliyor. Onu yapmaya çalıştı ama biraz uğraştı, denedi
O benim
Bu
yani.
senin yaptığın.
Beril'de kar taneleri Beril'i Frozen'a <laughs> benzettiğim için kar tanelerini Beril'im için koydum. Sonra burada bir adet yılbaşını simgeleyen, aynen kışın yaptığımız için.
Kışın yaptık bir de.
Yılbaşı ağacı var.
O biraz zaman kaymasına uğradı çünkü biz asla geç gidip almadık, kupaların olmasını bekledik.
Çok zaman kalır.
Senin yaptığı.
Selin'in yaptığı.
Senin yaptığı çok iyi.
Selin Emirhan'a yaptı. Burada böyle el ele tutuşan herkes yedi, bizim grubu simgeliyor.
Bunun tutumu şey, şurası pürüzlü. Neden?
Ver bakayım.
Neden? Neden?
Düzlememiş Emirhan.
Ama seninkinin de ağız kısmı çok güzel olmuş
Yumuşak ama.
Aynen.
bence.
Da atayım.
Bunu bana Emirhan yaptı.
Kalsın bunlar böyle bu.
Bu da yılbaşı konseptli falan bir şey. Evet. Bence hepsi çok güzel olmuş.
Ben de bayıldım hepsine.
Bir dahakine çeyiz yapmaya, tabak yapmaya gidiyoruz Bengüm.
Tamam yapalım.
<laughs> Tabakta çünkü daha çok tasarım yapıp.
Ya da çiçek buketi falan yap.
O da tatlış ama solar kalır mı? Olsun.
Tamam.
Tamam, sen buket buket yapmak istiyorsun.
Öğrenmiş olduk. Tamam kesinlikle.
Tamam.
Bunları